Telefon sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş beş elli sekiz on sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş beş doksan dokuz altmış. Fax sıfır iki yüz on iki iki yüz on beş elli dört kırk dört.
Tamam mı? Geçti mi cezamız? Ayrıca ben yanlış söylememiştim. Buraya yanlış yazılmıştı. Demir. <laughs> Nasılsın?
Efendim. İyiyim, sen nasılsın?
İyi misin? Nefis. İyi ki geldin. Çünkü çok fazla faks geldi. Demir'i konuk et, Aslı'yı konuk et, Teoman'ı konuk et ve Şebnem'i konuk et.
Hadi ya. Süper. Rock programı değil mi bu?
Fakslarından evet aynen. Kesin öyle öyle olmasını diledik hep birlikte.
<laughs> Değil mi?
Bu kadar <laughs> olabiliyor evet.
Tamam, iyi olmuş.
Ee, Aslı'yı konuk edebildik. Allah'tan programımız Cuma günü bitiyor. Cuma gününe kadar Aslı'yı konuk edebildik. Seni de konuk edebildik.
En son kim çıkacak ya?
Bir miktar. En son kimse çıkmıyor. Ben tek başımayım. <laughs>
Hep beraber.
Hep beraber de güzel olabilirmiş. Evet, iyi fikirmiş. Ama çok kalabalık olurduk herhalde.
İyi olur ama.
Şöyle düşünürsen yani bir konuk geldiğinde bile ona bir tek kelime etme hakkı vermiyorum. Düşünsen bin tane <laughs> konuk gelse hiçbiri bir şey konuşamayacak. Demir hoş geldin. Askerden de hoş geldin.
Evet ya.
Askere gittin, geldin.
Çok yoruldum askerde, <laughs> inanamazsın.
<laughs> Çok yoruldun.
yirmi sekiz gün.
Biz şey diye düşünmüştük. E, askere gitmeden önce klip çekersin. Çünkü herkes öyle yaptı. Askere giden sanatçılarımız klibi çeker, öyle giderler. Yok.
İşte ben herkes gibi yapmamaya çalışıyorum. O yüzden askerden önce.
Demir herkes gibi olmak istemiyor. Nedir ya? Nedir yani? Herkes çekiyor, klip çekiyor diye.
Tabii abi.
Olmaz.
Şimdi bir dakika yani.
Şahane. Çok güzel. E, ne yapacaksın da şimdi yeni klip çekeceksin herhalde.
Şimdi yeni çekeceğiz. Hatta belki çekeceğiz onu. Bugün çalacağımız parçalardan bir tanesi.
Belki, belki, belki klip çekecek, belki ilerleyen dakikalarda çalacak bile.
Evet.
Öyle değil mi? Ne değil mi? <laughs> Öyle değil mi? Evet. Ay ne güzel. Klip de çekeceksin. Konserlerin haberlerini de alıyoruz.
Tabii ya. Konserle geçen cuma bir tane vardı konserim. O şahane geçti.
Where'de? <laughs> Where'de?
Burada söyleniyor mu öyle nerede falan?
Tabii canım söyleniyor.
Tabii o zaman Çubuklu Hayal Kahvesi'nde.
Nedir ya? Bu programı kimse seyretmiyor ama rahat rahat konuşabilir.
Öyle mi? O zaman tamam, süper.
Üç beş biz aramızda program yapıyoruz. Böyle birkaç kişi de öyle laflarken denk gelirse seyrediyor. Hayal Kahvesi'nde miydi?
Evet, otuzunda bir daha var, otuz Eylül'de.
Nasıl geçti? Bir daha var. Reklamını da yapmış olalım buradan.
Bunun İzmir'i var. Ee, Karşıyaka Festivali altı Eylül'de.
Hı hı.
Ee, orada üç tane şarkı çalabiliyorsun çok insan olduğu için.
Hadi ya.
Tabii bir sürü insan geliyor, arada kaynarsan böyle bir dakika ben de çalacaktım falan diye çok.
Vay. Üç, ya bir üç şarkı da ben söylesem diye.
<laughs> Değil mi?
Olsun, üç şarkı, üç şarkıdır. Hiç gitmemekten iyi.
Tabii ondan sonra bir sürü Ankara'lar falan, hatta Erzurum falan bile var. Bağlanıyor henüz. Süper oluyor. Cep telefonum.
Ya bak. <laughs>
<laughs>
Evet ne güzel ya. Biz şu menajerlik işini bir daha <laughs> konuşalım bizim şirketle. Allah arttırsın.
Allah arttırsın. Ne güzel böyle çok çok konserlere gitmek.
Bak benim süper menajerim var yeni hem de. Kimse tanımıyordu daha piyasada ama çok iyi tanıyacaklar.
Öyle mi?
Tabii.
Belli. Hızlı başlamışsınız.
Onun cep telefonu.
Hızlı çıkan hızlı iner. Dikkat edin yani.
Ya bir o vardır.
<laughs> Ağırdan gitmekte de fayda vardır. Çok güzel, çok beğenildi. Zaten artık e, insanlar böyle müzik dinlemek istiyorlar. Böyle e, birazcık rock sound'u, sert bir şeyler, hafiften protest laflar, işte müzik bilen, işte gitar çalabilen ya da bir enstrüman çalabilen, kendi sözünü müziğini yazabilen insanları dinlemek istiyorlar.
Hı. Ya en önemlisi o. Kendisi yazıp söylesin, ondan sonra çıksın çalsın, onu istiyorlar yani.
Bu kadar şey söyledim, bir onu mu buldun önemli içinden?
En iyisi buydu yani.
Bence hepsi çok <laughs> önemli söylediklerimi. O daha, o daha önemli diyebilirsin. Hakikaten beste yapmak e, mühim bir şey. Öyle değil mi?
Sen de yapıyorsun değil mi beste?
Ben de yapıyorum tabii.
Ne güzel.
Ya.
Ne üstüne yapıyorsun bestelerini?
<laughs> Ne üstüne?
<laughs>
<laughs> Tekstil üstüne benim bestelerim tekstil veya <laughs> ilaç sanayi üstüne oluyor.
Çok güzel, çok, çok güzel. İyi satar ondan satar.
<laughs> Evet, satabilir. Doğrusu tekstilde para var. <laughs>
<laughs> Siz daha çalın orada.
Hay Allah. Tabii. Senin bestelerin ne üstüne? Gerçi öğrendik bu albümde ama.
Şimdi e, ne üstüne? <laughs> Kuyumculuk.
Kuyumculuk, deri ve kuyumculuk üstüne.
Ya bir şey üstüne değil, yaşadığım şeyler üstüne genelde.
Değil tabii.
Yani acayip işte bir şeyler oluyor hayatımda garip garip. Kendimin başım belaya sokup duruyorum sürekli. Çeşitli konularda.
Hı.
Ee, ondan sonra e, sabahları da uyanıp beste yapıyorum. Sonra hı, sabah yapıyorum.
Sabah mı yapıyorsun besteyi? Çok tipsiz.
Niye ya?
<laughs> Sabah, ne bileyim insanın ruh.
Sen benim bestelerimi nasıl tipsiz dersin?
Beste ne demiyorum, sabah beste yapmalı tipsiz <laughs> diyorum.
Niye ya? Çok bak ama şöyle bir şey oluyor.
Sabah dediğim muhtemelen öğlendir zaten, bir falandır.
Hayır hayır sabah gerçekten şöyle bir şey oluyor. Mesela gece işte ne bileyim partisi var işte ya da çalıyorsun bir yerlerde bir şeyler oluyor. Alkol almış oluyorsun, tamam mı?
Evet.
E geliyorsun evine, ondan sonra az bir şey uyuyorsun falan işte.
Hı hı.
Uyanınca böyle sabah erkenden o bir hal vardır ya ayılmadan önce.
Bu da bir tuhaf ha. Gece çalıyorsun, içiyorsun falan diyor. Sonra sabah erkenden kalkıyorsun diyor.
İşte o çok güzel oluyor ya. Bilmez misin sen?
Ne zaman uyuyorsun peki?
<laughs> Ya işte üç saat dört saat yani.
<laughs> Uyumaya az vakit kalıyor galiba. Bak şimdi ben sana bir beste yapayım da gör. Bak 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 haberler var, haberler var, haberler.
Tamam hadi.
Onlardan, reklamlardan, reklamlardan önce haberler var, haberler var, haberim nerede? Reklamlardan, reklamlardan, reklamlardan önce. Tamam tap tap tap.
Süper. E iyi oldu ya, yeter.
Demir aşk olsun be yani.
Zaten ikinci sözler birincisinin aynısıydı. İşte kafalarını tekrar verdi.
Onun gibi bir şey.
<laughs> Öyle.
Birazdan tekrardan alma ihtimalimiz olur inşallah. Sistem ciddi bir zarar görmediyse.
Ya güzel işte güçlü bir şeyler kurun şuraya. Ben geliyorum yani.
Konuk dedik, bağrımıza bastık hiç yani daha şarkının ortasından gitti.
<laughs>
Buyur. Ne yapacağız şimdi programın sonuna kadar?
Fax okuyalım bak bu yetmez.
Ama bize güvenin. Bize güvenin sevgili seyirciler. En kısa zamanda sistemimiz şey, feci şekilde düzelecektir. <laughs> Sen bile çalsan bozulmayacak.
Eskisinden daha.
<laughs> Peki bir klip seyrediyoruz. O arada biz sisteme bir bakalım. Nesi var nesi yok.
Hadi bakalım sistem.
Hadi bakalım. Oldu. Sevgili seyirciler, bunlar canlı yayının azizliği. Ancak yılmadık. O klip <laughs> süresince sistemimizi Demir'in bozduğu şekilde normal şekilde getirdik.
<laughs> Ben mi oldum?
Sen mi bozdun?
Sisteminiz çürümüş abi.
<laughs> Sistem.
Sistem çürük arkadaşlar.
Biz onun için rockçı çağırmıyorduk ama neyse tamam, idare edebildik. Demek ki bundan sonra da rockçı çağırabiliriz.
Şey vardır ya bir de, böyle çalarlar falan gelirler böyle oturur.
Ne? Değil mi?
Ter falan basmışlar.
İyi de abi, sağ ol. <laughs> Sağ ol abi, eyvallah.
Çok sağ ol.
<laughs> Çok güzeldi. Teşekkür ederiz. Yarım kaldığı yerden de devam ettiğin, bizi kırmadığın için.
Tabii tabii. Ne demek?
Kusurumuza bakma. Ben şimdi kapağı şöyle açıyorum. Albümün kapağını önce göstereyim. Ben bu kapağı böyle açıp içinden çıkartmaya çalışırken sen <laughs> sevgili izleyicilerimizi oyalıyorsun.
Ha öyle mi?
<laughs> Evet, albüm hakkında bir şeyler sürüyor genelde.
Sen, uzun sürer mi? Ben oyalayayım sizi, nerede?
Bu konuda biraz kabiliyetsizim.
Okey.
Hani incitmeyeyim diye. Kısa kısa.
Şimdi Özlem biliyorsunuz e, bu konularda biraz kabiliyetsizdir. İsterseniz bir çekin onu, bakın ne kadar zor çıkartıyor şey.
<laughs> Çıkarttım bile. Çok konuşma. En iyisi ben tanıtayım bak. <laughs> Evet, biz senin C D'ni daha önceden tanıtmıştık.
<laughs>
Şöyle tanıtmıştık.
Öyle mi?
Senin yanı, yani yüzü burada. Tekrar aynı şeyi söylemek istiyorum. Albümün kapağında Demir Demirkan'ın yüzünün dörtte üçü. İçeride ikinci sayfada <laughs> dörtte ikisi. Daha sonra dörtte dördü. Ondan sonra dört gibi.
Çok güzel bir tanıtım bu.
Evet, aynı böyle tanıtmıştım.
<laughs>
Hepsi birbirinden şirin. On tane mi şarkı vardı içinde?
Tabii ki.
Evet.
Dokuzu benim, bir tanesi de Deniz Yılmaz'ın. Kurban grubunu solisti mi?
Dokuz tane söz müzik mi senin?
Hı hı.
Söz müzik Demir Demirkan'a ait. Bir tanesi kime?
Deniz Yılmaz.
Deniz Yılmaz'a. Albümün prodüktörlüğünü kim yaptı?
Ben ve İskender Paydaş.
İskender Paydaş ve ben. <laughs> Ben ve İskender Paydaş. <laughs> Evet, kendisi yapmış, yanına da bir arkadaş almış.
Evet.
Ondan sonra efendim söyleyeyim, düzenlemeleri kim yaptı? Aman abi, <laughs> aman abi.
Düzenlemeler ya düşürüyor buradan. <laughs>
Bu bir tuzağı var orada. <laughs>
Ben, İskender Paydaş, Ayhan Sayıner ve Tarkan Gözübüyük.
Çok kalabalık oldu.
Düzenlemeler.
Hepsine birden. Böyle müzik yapılınca tabii tek kişi oturup düzenleme yapmıyor, öyle değil mi?
Tabii sonra da aletler falan var.
Peki bir Soli Müzik Türkiye yapımı, öyle değil mi?
Evet.
Evet, nerelerde kaydettiniz?
Şeyde kaydettik. İskender Paydaş'ın stüdyosunda. Civciv Prodüksiyon.
Civciv Prodüksiyon'a da bir tane tuş. Nefis olmuş, gayet sade.
Çok teşekkür ederim.
Albümün adı yok değil mi?
Yok.
Albümün adı yok. Demir Demirkan olarak istiyorsunuz. Zaten de...
Birinci albümlere isim konmuyormuş. Öyle bir şey var.
Öyle mi deniyor?
Tabii.
O da yeni çıkmış.
Kafa karıştırıyor.
Biz biz boşta mı düşündük isim bulduk ilk Zeki ne yani?
<laughs>
Evet. Şimdi
Yok aslında ben bir prodüktör olarak isim falan bulamadım albüm, o yüzden böyle.
ama iyi olmuş.
İyi iyi.
Yani zaten Demir Demirkan'ı öğreninceye kadar insanlar bayağı yoruldular herhalde.
Tabii anca yani. Şey fax var ya şurada bir tane.
Var var, o fakslara geleceğiz.
<laughs> Onu kesin okuyorum.
Faks sorumuzu bir daha ben tekrarlayayım. Bir savaşçı bir durumu değiştirmek için ne yapmalıdır? Cevaplar gelmeye başlamış. Ben ayıklamaya başladım fasulye ayıklar gibi. Sadece lütfen cevabı yazın. Çünkü çok kalabalık oldu fakslar. Ama şimdi bir... Ay dedim bak bu sefer çık sen onu yap.
Ver ben yapayım onu, sen konuş programını yaparız.
Evet. Alo! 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 Demir vallahi bu program fazla senin üstüne oldu. Sen birazcık orada oyalan, fakslara <laughs> falan bak.
Ne güzel ne güzel.
Hiç bu kadar gelen konuğa da yani iltimas geçmemiştik. Annesi telefonda iki kere canlı müzik arkadan hadi bozuldu diye klibi.
<laughs>
Albümü tanıttı. Daha ne yapalım ya? Daha ne yapalım? Yaz rüzgarı bahane Özlem Tekin şahane demiş. Ali, Yasemin ve minik kızları Ayşegül. Teşekkür ediyoruz. Bunları ben gene böyle yerlere saçayım. <laughs> Cevap geldi Hasan Demir'den. Lanet olsun bilmiyorum. <laughs> Artık kızmış bana bu sorulardan dolayı. Olsun bilme. Bilmemek de güzel bir şey. Bizden öğrenirsin. Okumayan Özlem davul olsun. <laughs> Bir savaşçı durumu değiştirmek istiyorsa durumu değiştirenleri değiştirmelidir. <laughs> Güzel. Biraz <laughs> şey olmuş ama fazla sert bir cevap olmuş. Arda'dan gelmiş. Ancak öyle bir cevabımız yok idi. <laughs> Her zaman adam gibi adamlar, aa, her zaman şöyle adam gibi adamlar çağırsan şahane olacak demiş. Sana oluyor yani, sana adam gibi.
Vay.
Ama Demir Demir Kant yazmış.
Krant hatta.
Demir Krant. Evet, bunu al ve sakla.
Süpermiş o. Evet.
Kimmiş bu? Didem Uğur. O kimden geldiğinde oku.
Didem Uğur, Gökhan ve Tuncay. Ne? <laughs> Tuncay nereden geldi?
Tuncay mı? Bilemiyorum nereden geldiğini.
Tuncay.
Ancak Demir, Demir Krant değil. Demir, Demir Kan. O kadar. T'si de yok. Bu şeye benzedi. Egzost kelimesi <laughs> vardır ya.
Bir dakika bir dakika ben bunları tanıyorum.
Her yerde başka yazar bak. Egzoz.
Ama çıkaramadım.
Egzoz. <laughs> Egzoz. <laughs> Ona benziyor. Zor vallahi şimdi. Demir diye çıkaydın hiç. Bizde değil problem. Bak. Ben Emre. Seni çok seviyorum. Cevap ise savaşçının durumu değiştirmesi için kalbinin sesini dinlemelidir. Biraz devrik bir cümle ama demek istiyor ki herhalde. <laughs> Kalbin sesini dinlerse durumu değiştirebilir. Ya o kadar da değil. Dinlemek yetmiyor. Hadi ipucu vereyim. Kalbin sesini dinle, dinler de dinlemek yetmeyecek. Merhaba ben Duygu. Herkes gibi fazla uzatmaktan sonra kısaca gelmek istiyorum. Yanıt. Ne yaparsa yapsın savaşmaktan vazgeçmemelidir diyorum demiş. Ve hoşça kal demiş Duygu. Savaşmaktan vazgeçmesin tabii. Ama durumu değiştirmek için ne yapacak? Savaşmaktan vazgeçsin demedik. Bulamıyoruz cevabı. Sen bir cevap bulabildin mi oralarda?
Yok canım, ne anlarım ben sorudan cevap.
Aa, sevgili Özlem sessiz oku. Çılgın kız ben Hasan. Senden ricam bana bir tane imzalı resmini gönderme. Sevgilerimle senin en büyük hayranınım. Sessiz okuduk. Resim yollamam. Ben bu alışkanlığı yeryüzünden silmek istiyorum ya. Bu çok tipsiz bir... Vallahi böyle, böyle kart poster basılıyor <laughs> böyle bir tane. Böyle sevgilerimle diye imza, resim vermek birazcık saçma geliyor bana. Ben artık hiç kimseye resim yollamayacağım. Yani albüm yollamak daha iyi. Albümü imzalarız, hiç olmazsa dinlerler, öyle değil mi?
Tabii ki.
Senin kart posterin var mı?
Kartposterim yok.
Yok mu?
<laughs>
Bak işte adam bastırmamış kart poster. Ne gereği var?
Ne gerek var ya?
Ne gereği var arkadaşlar? Gereği yok, öyle değil mi? Sevgili Demirkan'a. Müziğin Demirkan. O Emirhan. O Emirhan başka. Bu Demir Demirkan.
Emirkan o da. Onu da yanlış söylüyorsun diyorsun. O da Emirkan. Ha.
Emirkan mı o da? Ya ne yapacağız sizi? Demir'e diyelim hadi. Mü oku sen oku ya.
Müziğinizde çok başarılı olduğunuza inanıyorum. Bu başarınızın ilerleyeceğine gönülden inanıyorum. Başarılar dilerim. Sevgilerimle Hasan Demir.
Gel gel.
Sağ ol Hasan. Süper.
Demir, seni çok seviyorum. Bana imzalı bir kaset gönderir misin? Ayrıca çok yakışıklısın. Lütfen beni ara.
Hmm.
Söyleyeyim mi telefonu?
<laughs>
<laughs> Berrin yollamış. Al bunu da çerçeve.
Ben, bana ver, ben arayacağım onu. Ha?
Vereceğim ya dur. Berrin vallahi o. Taner'cim bugün sana faks yok. Ya hala faks cevabı bulamadık. Sorunun cevabı savaşçı bir durumu değiştirmek için tabii ki savaşmalıdır. Kolaya kaçıyorsunuz ha. Aa, tüfeksiz eşkıya. Tamam, dünkü savaşçımız bu. Şuraya asıyorum ama şey sorunun cevabını bildiği için değil. Dünkü faksta telefon numarası falan yazmıyordu. Hediyesini yollayamayacaktık. O şimdilik burada dursun. Cevap istiyorum sizden. Cevap. Klip mi var? Klip var değil mi? Klip. Vua. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Kazan kaldırıyorum. Ne?
Teşekkür ediyoruz şarkın için.
Ben
Ancak ölüyorum gülmekten. Demir elime düştü.
e ne var bunda?
Hepimizin eline düştü.
Herkes hata yapabilir.
Kim Didem? <laughs> Didem kim? Demir! Başını yazmıyorum. Anla dedik anlamadın.
Arkadaşım.
Ben Didem. Demin ismini demiştik ya Demir Kıran gibi. Ne demiş? Mahsus yazdım. Ayrıca söyle Özlem'e. Ben seni soyadını Özlem'den daha iyi biliyorum demiş.
Oho.
<laughs>
<laughs> Süper. Ya.
Sen hepsini alma. Sen bu kağıdı al.
Tamam.
Güzelce oku. Kimmiş bakalım Didem?
Ben Didem, Didem ya. Pardon. <laughs> Nasıl görüşeceğiz diyorum.
Vay! Daha bitmedi yani. Güzel. Hayır, bu program bitemez. Ben her gün Taner'i görmeden nasıl yaşarım?
Vay.
<laughs> Taner çok yakışıklısın Taner diye benim, benim için kocaman bir tuş lütfen demiş. Demin yaptı, daha fazla tuş istemez.
Şımarmasın. <laughs>
Hilal'den geliyor faks. Ayrıyetten <laughs> Aganigi, Aganigi olarak. İşte çok güzel. Kış yeli olarak devam et. Mustafa'dan bir şiir. Özlem gitme, sen bize kışın da lazımsın. Yaz gülleri gibiydik, hiç bahar yaşamadık. Ya seyretmeyi bilmedik, ya seyredince geç kaldık demiş. Güzel bir şiir değil ama gene de düşünmüş olması şahane. Hatta Kış Yeli ismini bayağı beğendim. <laughs> O da gitti. Ya sorunun cevabı yok ya. Bir savaşçının durumu değiştirmesi için öyle plan programa gerek yok. Müthiş bir istek yeter demiş Burcu. Aslında dediğim bunun gibi biraz pasif bir cevap. Yani diyorsunuz ya savaşırız asla vazgeçmez. Durumu bilmem ne yapar falan. Öyle bir şey değil. Biraz daha sakin bir şey. Betül ve Necla demişler ki ama rumuz Betül ve Necla. Yalan söylemek doğru olsaydı yalan söylesin derdim. Bak güzel kaytarma bu. Bak durumu değiştiriyor. Diye böyle kıvırttırıyor. Olabilir ama tabii ki de ayrıca bu arada çekinmeyin yalan söylemekten. Çok da kötü bir şey değildir yani yalan söylemek. Söylenir. Ne olacak? Ortaya çıkmadığı sürece problem değil. <laughs> İzmir'den üç kuzeniz. Seni çok seviyoruz. Bugün ne saçın çok ya programı çok. Bir savaşçı durumu değiştirmek için sonuna kadar savaşmalıdır ya. Yapmayın, savaşmalıdır değil. Aylin, Merve ve Burak demişler. Bir dakika. İki tane daha okuyayım fax. Selam. Alo. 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 Alo.
Aa, bu mantıklı bak.
Mantıklı.
Ama cevap değil.
Mantıklı ama cevap değil. Onun gibi bir şey. Onun gibi bir şey. Yarına kaldı. Sorumuzun cevabı yarın bekliyoruz. Gece güzelce uyuyamayın. <laughs> Güzelce ne? Yemek yiyemeyin. Bu sorunun cevabını düşünün. Yarın aynı saatte buradayız efendim. Yarın Jon Bon Jovi bizlerle birlikte olacak inşallah. Yani senden iyi olmasını çok severiz arkadaşlar. Bizlerle birlikte olacak. Çok teşekkür ediyoruz. Özellikle şarkıların için.
Ben teşekkür ederim. Süperdi.
Çok ver. Sen daha oturabilirsin burada.
Niye?
İstiyorsan çalıp bize eşlik de edebilirsin.
Çalacak şarkı.
Güle güle! <laughs> Haydi bakalım.
Bir kuşluk vakti çıktı karşıma. O günden beri kırgınım, aklım hep onda. Bir yol olsa söylesem dilim varmıyor, varmıyor niye? Çok küçük yaşın zulmetmiş sokaklar. Çocukluk gitmiş, gözünde yıllar var. Bir demiş ki herkes şanslı doğmuyor, doğmuyor niye? Ama niye? Ümidi yok bizden yardım dilesin. Güvenmez ki sözünü dinlesin. Geçme sevmez sanatına dönese. Kimden hesap sorasın? Yeah, yeah. Wow. Wow. Bir kuşluk vakti çıktı karşıma. O günden beri kırgınım, aklım hep onda. Bir yol olsa söylesem dilim varmıyor, varmıyor niye? Çok küçük yaşın zulmetmiş sokaklar. Çocukluk gitmiş, gözünde yıllar var. Bir demiş ki herkes şanslı doğmuyor, doğmuyor niye? Hey! Niye? Ümidi yok bizden yardım.